Merhabalar arkadaşlar. Ekosistem ekolojisiyle konumuza devam ediyoruz 21. föylerimizden. Şimdi bu föyümüzde artık ekosistem konusunun detaylarına gireceğiz. Geçen föyde nelerden bahsetmiştik onu hatırlayalım birçok küçük. Geçen föyümüzde tür, popülasyon, komünite gibi canlılar içeren topluluklarımızdan bahsettik. Popülasyon ve komünitenin ayırt edilmesi gerektiğini söylemiştik. Popülasyon için ne dedik? Belirli bir bölgede yaşayan tek bir türe ait canlı topluluğu. Komünite içinde belirli bir bölgede yaşayan birden fazla canlı türünün bir araya gelip oluşturduğu topluluk olarak bahsetmiştik. Küçükten büyüğe doğru sıralamamızı hatırlarsak organizma, popülasyon, komünite, ekosistem şeklinde devam ediyordu. Şimdi inceleyeceğimiz başlık ekosistem başlığımız olacak. Şimdiye kadarki kavramlarımızda hep canlı topluluklarından bahsederken ekosistemde artık işin içine cansız çevre de giriyor. Buna bağlı olarak belirli sınırlar içinde etkileşim halinde bulunan farklı türden canlı grupları ile bu canlıları içinde barındıran cansız çevrenin tamamına ekosistem diyoruz ve ekosistemde biyosferin bir alt birimi olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ki ekosistemde bulunan cansız çevre faktörleri o bölgede yaşayan canlıların yaşamını devam ettirebileceği ortamı sağlıyorsa biz bu ekosisteme dengeli bir sistem diyebiliriz. Şimdi buna bağlı olarak işte su, sıcaklık, mineral gibi cansız etmenlerle üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar gibi canlı etmenleri barındıracak ekosistemimiz. Bunların birbirleriyle olan ilişkisi sonucunda da ortamdaki cansız faktörlerin yapısı değişebilir, canlı faktörlerin dağılımı değişebilir. Buna yönelik olarak detaylı bir şekilde konumuza bakacağız. Örneğin burada göl ekosistemi ile ova ekosistemi olmak üzere iki farklı görsel verilmiş karşımıza. Bu iki ekosistemde yaşayan canlı grupları birbirinden farklılık gösterecek veya alanları, sınırları birbirinden farklılık gösterecek. O yüzden ekosistemleri belirli bir ölçüde sınırlandırma gibi bir durum söz konusu olmayacak bizim için. Hemen bakalım. Ekosistem ile ilgili hangileri doğrudur? Kendi kendine yetebilen dengeli sistemlerdir. Doğru. Az önce bahsettik. Tek türe ait canlıları barındırır demiş. Bu yanlış. Neden? Komünitenin bir üst basamağı olduğu için, komünitede de birden fazla tür bulunduğu için ikinci öncülü almıyoruz. Su, toprak, mineral gibi cansız etmenleri de içerecek. Çünkü hem canlı hem de cansız faktörleri bir arada bulundurur demiştik. Bakalım ekosistemde hangileri canlı etmenler içinde yer alır? Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar bizim canlı faktörlerimiz olarak incelenmekte. Üretici canlılarımız hatırlarsanız besin üretimi gerçekleştirecek demiştik. Tüketiciler üretilmiş besini tüketecekler. Ayrıştırıcılar da madde döngülerini kolaylaştıracaklar.
Ekosistemde canlıları etkileyen faktörler, tekrar tekrar söylüyoruz aslında, canlı ve cansız faktörler olmak üzere iki başlık altında inceliyoruz ama burada artık biyolojik terimlerden bahsedeceğiz birazcık daha. Boşluklarımızı dolduralım. Canlı faktörlerimize biyotik faktör, cansız faktörlerimize de abiyotik faktör adını veriyoruz. Buna bağlı olarak abiyotik faktörlerimiz ışık, iklim, sıcaklık, su, ortamın pH'i, toprak ve mineral yapısı olurken biyotik faktörlerimizde üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere 3 başlık altında inceleyecek. Şimdi biz tek tek bu abiyotik faktörlerimizden başlayarak detaylarına ineceğiz konunun. Abiyotik faktörler. Buradaki cansız faktörlerimiz az önce saydık neler olduğunu, fiziksel ve kimyasal etkenler olarak da adlandırılabilirler. Dolayısıyla ortamdaki cansız faktörler o bölgede hangi türlerin yaşayacağı hakkında bize bilgi verecek. Mesela dünya üzerinde baktığımızda canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu yer tropikal yağmur ormanları, az olduğu yerde çöl ve kutup gibi biraz daha zorlu koşulların olduğu alanlar olarak sayılabilir. Göl ekosistemini oluşturan yukarıdaki faktörlerden hangisi biyotik değildir? Yani bizim canlı olmayan faktörü bulmamızı istiyor. Su bitkisi üreticidir, balık tüketici, omurgasız canlılar tüketici, bakteriler üretici de olabilir, tüketici de olabilir. Mineraller bizim abiyotik faktörümüz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Ekosistemin fiziksel etkenleri arasında yani abiyotik faktör istiyor bizden, hangileri yer alır? Ayrıştırıcıları almayacağız, canlı bir faktör. İklim ve toprak yapısı abiyotik faktörlerimiz arasında incelenecek. Yukarıdaki yaşam ortamlarını canlı çeşitliliği en fazla olandan en az olana doğru sıralayın demiş. Şimdi baktığımızda birinci görselde yağmur ormanlarına benzer bir görselimiz var. 2'de bir çayır ekosistemi, 3'te de kutup yapısını görüyoruz. Dolayısıyla bunları kendi içinde sıralamamız gerekirse 1'de en yüksek, 3'te de en az canlı çeşitliliği olduğunu biliyoruz. Cevabımız Adana oluyor. Abiyotik faktörlerimizden ışık. Şimdi ışık dendiği zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey arkadaşlar aslında fotosentez olmalı. Üretici canlılarımızın yaptığı temel besin üretme olayımız. Dolayısıyla bu olaydan en çok etkilenecek canlılar da bitkiler olacak. Yeryüzündeki enerjinin kaynağı güneştir ve yeryüzüne bu güneş ışınları ultraviyole, kızılötesi ve görünür ışık ışınları olmak üzere 3 farklı şekilde ulaşır. Fotosentezin gerçekleşebildiği tek ışık çeşidi Görünür ışık ışınlarıdır. Dolayısıyla biz fotosentez konusunda veya üretim konusunda bu ışıktan bahsedeceğiz. Ama onun haricinde bakalım mor ve ötesi ışınlar DNA'nın yapısını bozuyormuş. Gene bu da aklımızda bulunsun, sorularda karşımıza çıkabilir. Görünür ışık ışınlarının kalitesi, şiddeti, süresi, dalga boyu, frekansı fotosentez hızını etkileyen etmenler olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla bunlar olması gereken değerde kaldığında fotosentez hızının da maksimum seviyeye ulaştığını göreceğiz. Örneğin tropikal yağmur ormanlarında iklim devamlı yazdır ve sıcaktır. Bu yüzden burada bitki ve hayvan çeşidi fazladır. Çöller gibi çok fazla ışık alan yerlerde canlılar buharlaşma yoluyla su kaybedeceği için ışık yaşamı sınırlayıcı faktör durumuna geçebilir. Diğer taraftan yükseltinin fazla olduğu yerler gene aynı şekilde olumsuz yaşam koşulları olarak karşımıza çıkıyor. Ekolojik açıdan bakıldığında ortama gelen ışığın özelliklerinden hangileri önemlidir? Az önce bahsettik zaten. Geliş açısı, şiddeti ve süresi bizim ışığımızı etkileyen faktörler olarak karşımıza çıkacaktır. Dünyanın elips şeklinde olduğundan ışık her yere aynı miktarda ulaşmaz. Dolayısıyla ekvator bölgesine daha fazla ışık gelirken kutup bölgesine de daha az ışık geldiği zamanlar olacaktır. Bu neyi değiştirir arkadaşlar? Oradaki ışık yoğunluğuna bağlı olarak o türlerin yaşamını değiştirir. Çok ışık alan bir bölgede yaşayan bitki varsa onun daha çok ekvator bölgesinde yayılış gösterdiğini göreceğiz mesela. Boşluklarımıza bakalım şimdi. Burada bitkilerin ışık süresine göre olan zamanlarını göstermiş bize. Kutuplara yakın bölgelerde yaşayan bitkiler uzun gün koşullarında gelişim gösterir ve bunlara uzun gün bitkisi adını veriyoruz. Ekvatora yakın bölgelerde yaşayan bitkiler kısa gün koşullarında gelişim gösterecek. Bunlara da kısa gün bitkisi adını vereceğiz. Yani bir bölgede gündüz süresi gece süresinden uzunsa orada yaşayan bitkiler uzun gün bitkisi olarak adlandırılacak. Bu şekilde bunu da bir tanım olarak bilmeniz işinize yarayacaktır. Örneklerimizi vermiş mesela. Çilek kısa gün bitkisi, buğday da uzun gün bitkisi olarak karşımıza çıkıyor. Işık sadece bitkileri değil aynı zamanda hayvanları da etkileyecek. Tabii ki her canlı türünün uygun olarak yaşamına devam ettiği bir süreç vardır. Örneğin baykuş, yarasa, kirpi gibi canlılar gece aktifken ipek böceği gibi canlılar da alacakaranlıkta aktiflik gösteriyor. Veya bazı kertenkele ve böcek türleri parlak güneş ışığında yalnızca faaliyetlerini devam ettirebileceklerdir.
Sıcaklık bir diğer abiyotik faktörümüz ki çok önemli bir faktördür. Sıcaklık temel olarak arkadaşlar aslında enzimleri etkiler. Bildiğiniz üzere enzimsel aktivite bütün canlılarda ortak olan bir özelliktir. Enzimsiz bir reaksiyon gerçekleştiremiyoruz. Bu konunun daha iyi anlaşılabilmesi için enzimlerin yapısını çok temel olarak bir bilmeniz gerekmekte. Enzimler nelerdir? Biyolojik katalizör olarak karşımıza çıkar. İki kısımdan oluşmaktadır. Bir temel kısmı vardır, proteinden oluşan, bir de vitamin veya mineralden oluşan yardımcı kısmı bulunmakta. Dolayısıyla protein bir organik bileşik olduğundan dolayı ve yüksek sıcaklıktan çok çabuk etkilendiği için sıcaklığın olması gereken değerin üzerine çıkması direkt olarak enzim yapısını bozar. Bu da canlıların yaşamını olumsuz şartlara doğru götürmektedir. Sıcaklığın bitkiler üzerine etkileri. Şimdi burada temel olarak bilmemiz gereken şey şu. Direkt net bir sayı söyleyemeyiz. Yani türe özgü olan bir durum vardır. Bazı bitkiler yüksek sıcaklıklarda yaşarken bazı bitkiler düşük sıcaklıklarda yaşar. Dolayısıyla her bitki kendi türüne özgü olan sıcaklık ortamında optimum bir şekilde hayatına devam edecektir. Bakalım birinci maddemizde ne demiş? Belirli bölgelere göre bitkilerin yayılışlarının farklılık gösterdiğinden bahsetmiş. Örneğin Akdeniz bölgesi bitkileri, İç Anadolu bölgesi bitkileri ve Karadeniz bölgesi bitkileri olmak üzere. Buradaki temel fark nedir? Ortamın sıcaklığı olabilir, nemi gibi faktörler olabilir. Buna bağlı olarak yayılışlarda değişkenlik gösterecektir tabii ki de. Aynı şekilde burada gene optimum sıcaklık 7 ila 35 derece arasında verilmiş. Çünkü enzimler 35-40 dereceden sonra denatürasyona uğruyor ve yapısı bozuluyor. Gene aynı şekilde arkadaşlar yüksek sıcaklıktan ziyade düşük sıcaklık da enzimlerin çalışmasını etkiler. Ama şöyle bir şey aklımızda tutalım, unutmayalım. Düşük sıcaklıkta enzimler sadece donar. Ortam koşulları uygun hale dönüştürüldüğünde tekrar kullanılabilir. Ama yüksek sıcaklığa maruz kalan bir enzim yapısı bozulduğundan dolayı tekrardan kullanılamayacak. Burada bakalım tekrardan. Çeşitli sıcaklık değerlerine dayanma bakımından bitkiler arasında büyük farklar vardır. Örneğin Kuzey Kutbu'na yakın yerlerde yetişen bazı bitki çeşitleri 0 derece ve altındaki sıcaklıklarda, ekvator bölgesine yetişen bazı bitkiler ise 60-65 derecede yaşayabiliyor. Bu olayın temeli dediğim gibi tamamen türe özgü olan özelliklere bağlı olarak canlının yaşamını sürdürmesi. Sıcaklığın hayvanlar üzerindeki etkilerine baktığımızda da hayvanlar genel olarak 0 ile 50 derece arasında verimli bir şekilde yaşam sürüyorlar. Bu da tamamen dediğim gibi enzimlerin çalışabileceği sıcaklık aralığıyla alakalı aslında. Ama burada da türe özgü olan durum değişmeyecek, aynı şekilde devam edecek. Örneğin kutuplardaki memeliler düşük sıcaklığa, çöldeki sürüngenler yüksek sıcaklığa uyum sağlamışlardır.
Sıcaklık hayvanların dış görünüşünü de etkileyecek. Soğuk ve kuru bölgede yaşayan hayvanlar sıcak bölgelerde yaşayanlara kıyasla daha açık renkli olacak. Veya soğuk bölgede yaşayan canlılar bu düşük sıcaklıktan korunabilmek için vücutlarındaki yağ tabakasını kalınlaştıracak. Daha kalın bir yağ tabakası göreceğiz. Bu da gene vücut sıcaklığını ayarlamak için bir adaptasyon olacak. Sıcaklık artışı hayvanlarda metabolizma hızını da arttırır. 30 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda fizyolojik uyum ve yer değiştirme ile sıcakkanlı hayvanlar serinlemeye çalışıyorlar. Sıcaklık değişimleri hayvanlarda göç etme, kış uykusu, yaz uykusu ve gece aktif olma gibi davranışları da tetikleyecektir. Aynı şekilde bu föyümüz burada bitti. Föy sonundaki etkinlikleri dolduralım. Bir sonraki föyde abiyotik ve biyotik faktörlerimize devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.